Hocam merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Zekai Hocam, Amerika'da insan kaynakları şirketi bir araştırma yaptı. Son yıllarda en stresli meslek grupları ve en stressiz meslek grupları, 200'e yakın stresli meslek grubundan alanlar seçtiler. Peki bizim ülkemizde en stresli meslek grupları hangileri?
Şöyle, en stresli meslek grupları olarak hani en stresliden stressize doğru sıralayacak olursak en başta bir kere asker, polis, emniyet çalışanları geliyor. Bunları sağlık çalışanları, doktorlar, hemşireler izliyor. Devamında işte gazeteciler, sizin meslek grubu, siyasetçiler, öğrenciler, öğretmenler, böyle liste uzayıp gidiyor.
Hocam peki bu meslek en stresli meslek grupları dediniz, asker, polis. Peki bunlar stresten kaynaklı ne gibi rahatsızlıklarla size geliyorlar?
Şöyle, tabii biz dermatoloji, yani deri ve zührevi hastalıkları olduğumuz için aslında bizim 3000'den fazla aslında hastalığımız var ve bu hastalıklarımızın neredeyse %50'sinde stres bir şekilde olayı şiddetlendiriyor, hastalığı şiddetlendiriyor. Bize daha çok hastalar sedef hastalığı, sedef hastalığının yayılması, artması, tüm vücuda yayılması tarzında gelebiliyor. Egzama, egzamanın gene vücuda yayılması, şiddetlenmesi, akne, sivilcelerinin artması, yayılması. İşte liken dediğimiz bir rahatsızlık var. Gene tüm vücutta kaşıntılı kabartılar tarzında bize başvurabiliyorlar. Keza ürtiker, halk arasında kurdeşen denen bir rahatsızlık var. Yani saç içinden tutun da ayak tabanınıza kadar her yeriniz kabarabiliyor, kızarabiliyor, şişebiliyor. İşte göz kapağınız şişebiliyor, dudaklar şişebiliyor. Hatta ileri vakalarda solunum durması yani hayati tehlikeye bile varabilen bir durum olabiliyor bazen. Onun dışında saç kıranlar ya da sakal kıran dediğimiz böyle önce para para gibi başlayan sonra tüm saça yayılan, hatta tüm saçın, kaşın, kirpiğin, tüm vücut kıllarının döküldüğü bir takım rahatsızlıklarımız var. Bunun dışında vitiligo dediğimiz bir rahatsızlık var. Vitiligo da halk arasında alaca denir. Deriye renk veren renk hücreleri, pigmentler öldüğü için deride beyazlama meydana geliyor. Beyazlama hastayı daha çok strese sokuyor, daha çok onun alevlenmesine neden olabiliyor. Bunların dışında da aslında birçok deri rahatsızlığında aslında stres ya da işte depresyon, depresyona girmek, sıkıntılar bunu azdırabiliyor, artırabiliyor. Özellikle böyle tüm vücutta meydana gelen çıbanlarda, kıl kökü iltihaplarında, mantar hastalıklarında da aslında stresin rolü az da olsa vardır. Biz genelde hastalara şunu tavsiye ediyoruz. Çünkü siz strese girdiğiniz zaman o hastalık daha çok şiddetleniyor. Hastalık şiddetlendikçe mesela daha çok kişi kendisini strese sokuyor. Bu da bir kısır döngüye girerek aslında hastalığın tetiklenmesine neden oluyor.
Ben hastalara hep şunu söylüyorum. Yani öncelikle siz kendinizin doktoru olmalısınız. Biz sizi iyileştiririz. İsterseniz sedefle gelin, egzamayla gelin. İsterseniz vücudunuzun %50'si, %80'i sedef yaralarıyla kaplı olsun. Yeni tedavilerle, bizim yeni çıkan biyolojik tedavilerle ya da akıllı tedavilerle biz bunların hepsini iyileştiririz. Belli bir süre zarfında, ister 3 ayda, ister 6 ayda, ister 1 yılda bu tedaviyle iyileşirsiniz. Hiçbir şeyiniz kalmaz ama hastalığın ileride tekrar etmemesi sizin elinizde. Siz ne kadar bizim söylediklerimize uyarsanız, stresinizle başa çıkarsanız, stresinizi yönetmeyi bilirseniz o zaman o hastalığın tekrarlama ihtimali ya da riski azalıyor. O açıdan hastayı hem dermatolojik açıdan tedavi etmelisiniz hem de psikolojik açıdan tedavi etmelisiniz ve gerekirse hastayı bir psikolog ya da psikiyatriste göndermekte fayda var. Biz hastalarımızın, dermatolojik olarak başvuran hastalarımızın çoğunu psikiyatriye gönderiyoruz. Psikiyatrik destek almalarını da tavsiye ediyoruz ki zaten bize gelen hastaların çoğu bir ya da iki işte antipsikotik dediğimiz bu ilaçlardan birini kullanıyor oluyorlar. Biz gerekirse o ilaçların işte dozunu artırması, ilacı değiştirmesi ya da dozunu yükseltmesi için psikiyatriden destek alıyoruz.
Hocam şimdi tabii ki stres dedik en büyük sebebi ama bunun dışında yaşadığımız şartlar, koşullar, iklim ve sanıyorum artık eskisi gibi doğru da beslenemiyoruz. Yiyeceklerden gıdayı alamıyoruz. Bunların da sebepler arasında değil mi?
Ya elbette. Çünkü bizim hastalıkların çoğu multifaktöriyel dediğimiz, yani birkaç faktöre bağlı olarak meydana geliyor ki bunlardan aslında en önemlisi genetik yapı. Genlerimiz aslında şeydir. Bunu çok önemli bir belirleyici ama bunun dışında evet çevresel faktörler, hava kirliliği, güneşin zararlı ışınları, çünkü deri kanserinin %90 sebebinin ultraviyole, yani güneş ışığı olduğu zaten yani yayınlarda bildirilmiş durumda, onu zaten biliyoruz. Onun dışında keza virüsler, çevresel faktörler, hava kirliliği, beslenme, doğru dengeli beslenme çok önemli. İşte hep hastalara tavsiye ederiz ya, antioksidan dediğimiz böyle vücudu paslanmaya karşı koruyan yiyeceklerden daha zengin beslenmelerini aslında öneriyoruz. Dengeli uyku, zamanlı uyku, işte en az bir 6-7 saat bir düzgün, kaliteli bir uyku mesela öneriyoruz. Artı işte deriyi nemlendirmek. Çünkü bizim cilt hastalıkları çoğunlukla böyle deri kuruduğu zaman kaşıntı artmasına bağlı olarak da ortaya çıkabiliyor. O yüzden biz iyi bir deri bakımı, doğru bir deri bakımı, derinin iyi bir şekilde nemlendirilmesi hem hanımlar için kırışıklıkların ya da lekelerin ortaya çıkmasını kısmen engeller, hem de bizim dermatolojik rahatsızlıkların şiddetlenmesini, kaşıntının artmasını engeller. O açıdan mutlaka bunları da hastalara biz tedavinin yanında öneriyoruz.
Evet. Çok teşekkürler hocam verdiğiniz değerli bilgiler için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.